First point for the red team.
Her şey hazır. Merhaba oyun severler. Bugün sizin karşınızda bir bir adını unuttum lan, ne diyor? P U B G, pardon, P U B G'nin videosuna karşınızdayız. Arkadaşlar bugün P U B G videosuna devam ediyoruz. Allah. Abi adam nereden sıkıntı ben anlamadım. Abi direkt kartı siz doğru falan. Abi duvar içinde nasıl vuruyorlar? Abi hilecilere karşı çok pis şey var benim ya. Hileci istemem artık ben ya. Yemin ediyorum hileci gibi oynuyorlar ya. Bak arkadaki beni vur. Mesela bir kartı kızı sallı bir baba. Getir baba kafanı. Resmini çekeceğim. Söz resmini çekeceğim. Aldım resmini. İki dakika sonra gel resmi alırsın. Ama çok güzel bir pas verdim biliyor musun? Alayım adam kar doksan sekiz adamın beynini ve direkt yeni killere doğru yelken açalım. Nereye gidiyor babacım, nereye gidiyor Allah aşkına ya. Çok yalnızım abi, bir de Allah belanı vermesin abi. Gerizekalı adam altında. Öldü mü oradaki adam? Ölmüş. Neyse. Killere doğru devam ederken size birkaç şekilde arkadaşlar yakında P U B G Mobile'de bir canlı yayın açılımı olacak. Canlı yayına katılmak istiyorsanız şuradan adamın beynini aldım. Dur ben sana alamadım beynini adamın. Almam lazım beynini. Şimdi aldım. Al. Al. Abi nereden öldürdü? Bir bakar mısınız ya? Ya bana biri daha resim çektirmek istiyormuş. Direkt o müşteri de alabilir mi? Müşterimiz nerede acaba? Bak şu anda müşteri hizmetteyiz. Lütfen çıkar mısınız? Bir bomba sallayayım abi. Allah. Abi son anda gördüm adamı ya. O bombayı da bir şey olmadı değil mi? Abi öbür daha sana tam olacaktı ya. Aslında iki farklı modda oynuyoruz yine. Şu gerizekalı indirebilseydi. Abi nasıl ölmüyor ya? Kral Berat Çiğ. Ben dedim adam ne ölmüyor? Adamı taşıyormuş.
Killing spree for the red team.
Ben adama kuşlarım. Şimdi dönme geleyim ya.
Hocam şuradaki müşterimiz hala duruyor mu? Galiba gitti o ya. Yok hocam hala e, duruyor mesela. Allah biri duruyormuş. Hemen sizi resminizi çekelim. Beyefendi lütfen bir dahaki pozda saçınızı düzeltmeyi unutmayın. Bu da kaskınız renkli, renkli olsaydı daha güzel çıkabilirdi.
The red team is in the lead.
Hocam ben burada bir bayağı küçük oldum. Yok bu değilmiş. Hocam canıma bakar mısınız?
Killing spree for the red team.
Al. Al amına koyayım, öldür beni. Burada bulaş. Şöyle içeride. Abi sıkmadım, keşke adam ölseydi ya. Gerçekten çok canım sıkıldı ya. Adam yalnız hiç arkadaş yok sanki. Pek fazla muhatap olma adamlara baksana. Hocam nerede bunlar ya? Hocam bir vs dört mü kaldık diyeceğim de. Bak hala adam var. Abi neredesiniz ya? Hocam hala adamlar nerede olduğunu pek daha. İki numara bana bağlantı gitti.
Half of the match is over, and the red team in the lead.
Bombayı da nereye attığımı vallahi bilmiyorum. Var mı sıra biri düşer. Şuradaki adam mı? Evet adama benziyor vallahi adam. Ne yapıyor orada lan? Değişik. Bu adam nerede sıktı merak ettim. Şuraya bir not alabilir miyim? Bir canı fullensin öyle başlayalım abi bize. Pushlayacağım hepinizi birazdan. Ama yanlış ama pushlarken pushlamak yani adamın üstüne doğru. Abi. Şurada galiba resmi çektirmek istiyorum. Gel. Al resmini. Böyle bir iyi bir şey olduğu için çok şanslıyım. Hocam arkadan çok korkuyorum. Hocam galiba şurada bir adam gelecekti. Umutlanıyorum.
Ben hocam şu müşteri miydi? Hocam ben ufaktan bir puşluyum belki adam arkasında falan. Hocam hocam ölürsünüz o spreyde, ölün amına koyayım, yeter artık, bıktım yemin ediyorum. Hilecilerde de bıktım, herkeste bıktım ya. Oyun oyna bak artık. Bak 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 adam nasıl çıkıyor bak bak. Bir kere daha sıksana. Bir kere daha sıksana. Sık hadi bir kez daha sıksana lan. Yeter abi ya. Vallahi sıkıldım yemin ediyorum, oyun oynamaktan sıkıldım ya. Bu kadar bir şey olmaz ya. Kendimi kötü oynuyorum. Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Ben sen resmi bir resmini çekeyim mi?
The red team is about to win.
Yemin ediyorum en iyi koleksiyonum arasına gidecek. Gel abi getir kafanı. Getir kafa. Allah! Tamam, koleksiyon arasına bunu kattım. Nerede bu adam ya? Buraya bu adam bu babaya bir düşer galiba. Allah kahretsin düşmedi. Göstersene bana benim attığım tek sen bana tek atamazsın kar Ceren. Duy beni, sen bana tek atamazsın. Amına kodumun pilot. Gidiyor Allah Allah. Oğlum adam nasıl ölmedi? Benim canım o adamın bir boku. Abi vallahi billahi ölmesi lazım. Sen hala içeride misin lan? Gerizekalı adam. Sen hala burada mısın? Gerizekalı. Allah.
Red team victory.
Abi nasıl ya? Şimdi mi sıkıyor? Bir numara. Şimdi sıkıyor ya. Hmm. Arkadaşlar iki tur oynayacağım. Şimdi Taroz bölümüne doğru gidiyoruz. Orada da bakalım kaç kilo alacağız. Arkadaşlar barda ne ne, ne savaşta bitmedi.
Hmm.
Şimdi de Taroz'dayız.
Berat'ın arkadaşı var, Derman adı.
Şu fırtına bir boğuk beter bana.
The blue team has scored for the first time.
Abi ben niye burada bekliyorum? Puşluyor abi. Allah. Tamam ben sizi gördüm. Gel abi. Abi şuradan çıkmama izin verseniz bari ya.
Kardeşim sen gerizekalı mısın nesin ya? Görmüyor musun üstünde yelek var. Doğma süresini bekle bari öyle öldürme ya. Ne arkadaşlar bakalım burada kaç kill alacağız. on kill üstü almak istiyorum. İnşallah alırız. Şimdi şuradan bir çıkalım. Allah belanı vermesin. Burada ne var? Ne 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 ne.
Reloading.
Üçünü aldım sayılır. Push şuradan push şuradan push push push. Burada üçünü aldım ya. Çok üçünü aldım sayılırdı ya.
Reloading.
Hocam çok iyi devam ediyor. Benim bir sıkıntımız var ama. Oo. yedi altmış şurada bol bol. Adamın arkasına çıktım bu arada. Bakın aynısını şimdi bana yaptılar. Adamlar büyük ihtimalle şuradan çıkacak biraz da. Ya sıkmıyor ha. Şimdi, hocam vallahi billahi az önce sıkmadı. Hocam ya.
Ben burada.
Silah değiştirmeyeceğim. Sadece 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 biz o ıı, Groza oynamak istiyorum.
Abi
Aa, nasıl ölmüyor? Allah'ın belası oyun ya. Bıktım Allah sana. Vallahi billahi bıktım. Bak az önce adama sıktım, canı az yaptım. Al. Yine öldürdü. Yine öldürdü. Bıktım evet, bıktım ya. Vallahi billahi çıktı. Bıkmışım vallahi billahi bıkmışım ya.
Evet arkadaşlar.
Abi bir git şuradan Allah aşkına ya.
Evet arkadaşlar.
Abi bir git şuradan ya.
Bugünkü videomuzda
Devam edelim.
Killing spree for the red team.
Bu ne tarafa attığımı da bilmiyorum ki. yirmi yirmi beraberiz ya. O beş kilimiz var, beş. Bekliyoruz. Hocam olarak da çıkmayı deneyeyim mi? Bak bak bak. Hocam nereden çıktınız ya? Hocam sevdik adamı görmedim. Ha en son sen gel ya Allah aşkına. Çok çok şeysiniz ya. Gelin amına koyayım. Gel şuradan gel. Gel şuradan gel şuradan gel şuradan. Abi nasıl ölmüyor Allah aşkına. Ya ben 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 canını aşağı size öldürürüm ya.
yüz bir ya. Vallahi iptal et, bırak ya. Hı. İptal et, iptal et, iptal et.
Ayırmasın Allah'ım bizi ömrüm boyunca.
İptal et. Balkonda gihileniyor. Hücum var.
Evet arkadaşlar, P U B G Mobile bugün ayırmasın Allah'ım.
Şuradan şuradan.
The red team
Abi para hiç sevmiyorum ya. Tabii ya. İliz de orada arkalarda. Orası çocuklara. Ben buralara çıkmaya çalışacağım. sekiz kilo alabildik ya. otuz dokuz kırk ha. Çok güzel bir baştı ya. Allah belası oyun. Kendinize bakın, görüşürüz.